Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de çok değerli kardeşim Han Kanal var ve onunla arkadaşlar birlikte bugün Roblox'taki en iyi grafikli, en realistik, en harika görünen oyunları çekeceğim ve sizlere göstereceğim arkadaşlar. Oğuzcum hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim abi. Şimdi ilk olarak bu oyundan başlayalım. Bu aslında bir oyunun benzeri diyebiliriz. Çünkü biliyorsun aslında hangi oyun olduğunu. Detroit Become Human adlı oyunun aynısının haritasını yapmışlar sanırım. Ekstradan. Aa bak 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 lan, tren geçiyor lan üstten.
Oğlum çok güzel yapmışlar ha. Birebir aynısı harbi.
Evet, grafikler nasıl sence? Bayağı iyi değil mi?
Abi çok iyi yapmışlar. Texture falan birebir aynısı ya. Yani hatta şey düşünün. Normalde yüklüyoruz bir oyunu böyle 5 GB işte en düşük diyeyim hani 5 GB olan oyunların grafiği bile böyle değil.
Evet, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar ilk oyunumuz buydu. Şimdi sırada ikinci oyunumuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik ikinci oyunumuza. Oğuzcum bu oyunda görsellerin çok iyi olduğunu görecek miyiz bakalım. Hadi şöyle bakalım biraz etrafa.
Allah Allah.
Bitkiler falan güzel görünüyor. Ağaçlar yaprak bırakıyor. Aa, kapılar açılıyormuş. Nereden gelmiştik?
Ama kapanmıyor.
Heh, tamam.
Gel buradan buradan.
Evin içinde geziyoruz abi. Çok güzel bir ev burası.
Vay. Merhaba arkadaşlar. Bunlar gerçek oyuncu. Aa, gerçek oyuncuymuş lan.
Nasıl?
Bak yukarıda bağlantıları var.
Evet, oturup konuşuyorlar mı? Sohbet mi ediyorlar?
Abi ben anlamadım da yani oturuyorlar. Ben de şuraya oturayım.
<laughs> Herhalde olsam burası böyle sohbet için gelinen bir yer. Ben de buraya oturayım.
Çok güzel yalnız ha.
<laughs> Şey, dinlendirici bir yer. Herhalde böyle ne bileyim fikir falan alıp vermek için güzel bir oda olur. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Aa, burada bir...
Oo, bana bir yansıman var lan suda.
Evet, yansımaya kadar ayarlamışlar arkadaşlar. Burada çok güzel bir resim görüyorum. Burada bir laptop var. Duvardaki kaplamalar falan çok iyi. Şu oda nereye gidiyor? Bir banyoya gidiyor. Kendinizi evinizde gibi hissetmek isterseniz bu oyuna girebilirsiniz arkadaşlar. İkinci katı da var. Güzel bir yatak odası. Bir ebeveyn banyosu daha. Aa, ne kadar güzel resimler ha Oğuz.
Burası bekleme salonu gibi. Of çok güzel be abi. Bu ne lan? <chuckles> İkisi oturup izliyorlar. <chuckles>
Evet, şimdi buraya bakalım. Bir üst kata çıkacağız Oğuz.
Çıkıyorum abi.
Burası
Bence üst kat. Oo.
çok güzel bir evmiş. Aa, bir dakika. Burası bu şey değil mi ya? Kaliforniya'daki bina değil mi, San Andreas'taki?
Aynen San Andreas'taki o büyük bina üstünden paraşütle atladığımız.
O zaman biz San Andreas'ta bir evin içindeyiz arkadaşlar.
Abi GTA'daki bir ev falan olabilir mi?
Abi olabilir, herhangi bir filmdeki, oyundaki evde olabilir. Tam biz bilmiyoruz arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Gerçekten güzel olmuş ama onu söyleyeyim. Grafikler falan harika görünüyor. Şu güneşin batış kısmına bakar mısınız? Harika gerçekten. Evet arkadaşlar, geldik 3. oyunumuza. Gerçekten şu anda gördüğüm manzarayı size de göstermek istiyorum. Harika bir manzara var. Bakar mısınız ya? Bir şey diyeceğim. Sanki GTA 5 manzarası değil mi? GTA 5'teki deniz değil mi burası ya? Evet, atlayamıyoruz ama çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakar mısınız şehrin olayına? Abi çok iyi. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Nevada Outpost, yani Nevada Karakolu. Bir çöldeki karakolu yapmışlar arkadaşlar sanırım ama biraz da epik olmuş. Bakalım şimdi Oğuz'la birlikte. Oğuz, ağaçların falan görüntüsü bayağı iyi değil mi? Şu çöllü görüntüye baksana, bak bak güneşin battığı taraflara doğru.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gölgemizi görüyor musun?
Bakayım. Aa evet. Güneşin vurduğu yönden diğer tarafa gerçekten çok gerçekçi gölgeler oluşturuyor. Şöyle devam edelim. Bakalım karakola girelim. Burada herhangi basılan bir şey var mı? Yok. İçeri girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Burada bir gözetleme <laughs> odamız var.
Ne oluyor lan?
Sanırım burada memurlar çalışıyor arkadaşlar. Nevada karakolu sanırım sınır karakolu oluyor ve oradan sınırdan geçecek insanları yakalamak için kullanıyorlar burayı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş söyleyeyim. Aa, bunun içeride bir şey mi var? Aa. Burası niye böyle bir oda?
Abi
Efendim.
biraz sis fazla gibi değil mi?
Olsan çöl sisi çok normal. Yani
Bence çöle mi gittim oğlum? Nereden bileyim?
çölde böyle olur gerçekten. Yani önünü zaten iyi göremezsin. Hele ki rüzgar olsun. Burada değişik <laughs> hafif hafif evet.
Abi çöldeyiz ama yağmur sesi geliyor bende. <chuckles>
Değişik değişik odalar var. Onu fark etmişsindir.
Aynen. Çok güzel ya. En üstten aşağı atlayacağım ben.
Bakayım ölüyor muyuz? Yok, <laughs> ölmüyoruz. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyun. Bayağı yine grafikleri iyi görmüş olduğunuz gibi. Geldik canlarım ciğerlerim, şu anda sanırım Çin'deyiz. Bakar mısınız? Çin evlerini görüyorum. Deniz çok güzel görünüyor. Güneş çok güzel görünüyor. Harika değil mi Oğuz?
Abi tam bildiğim böyle hayallerimdeki Çinlilerin böyle ustaların olduğu yer ya.
Her an Kung Fu öğrenecek gibiyiz ha.
Aynen abi bak buraya geldiğimde bende bir aydınlanma oldu abi. <clears throat> Hazır mısın?
Evet.
Bak sana bir şey çalacağım.
Çal bakayım.
Allah'ım çok duygusal.
Çok iyi değil mi?
Evet.
Bir aydınlanma yaşadın mı?
Yaşadım bro, harikaydı gerçekten. <laughs> Hadi şöyle gel yukarı çıkalım bakalım nasılmış.
Teşekkür ederim.
Grafiklere bak ya.
Abi bu arada ışık var elimizde, onu da göstereyim de.
Aa, Fener. Ne güzel. Bak burada birazdan hocamız gelecek, tamam mı? Kung Fu öğreneceğiz, tamam mı burada?
Vay be. Ulan oğlum baksana maskesi falan bile var. A!
Suya atlayabiliyor muyuz?
Sensei bize öğret.
Suya atlayabiliyor muyuz? Aa. Suya girebiliyoruz olsam bu arada. Sensei mi var orada? Dur bakayım.
Burada şey var kanka, yastık yapmışlar.
<laughs> Sensei yastık.
Gördün mü?
Nerede?
Gel bak. Hocam o güzel muhabbetleri karşılıklı edebilir miyiz lütfen?
Aa. <laughs> Oğuz nereye geldik bir bakayım.
Abi İtalya'ya mı?
Evet. Ne İtalya'sı oğlum, bilemedin.
O zaman Romanya.
Hayır bak sokaklara bak, biraz anlarsın şöyle.
A! Yunanistan lan.
Hayır oğlum ya, bak şurada bir koca bir tane şey var. Bak ne bu, ne kulesi bunun adı? <laughs>
A, bu şey değil mi? Özgürlük Anıtı.
Ya hayır oğlum, Eyfel Kulesi. Bu da Seine Nehri. Evet arkadaşlar bakın burası Paris. Şu anda Paris'teyiz. Paris'in birebirini yapmışlar, belli bir açıdan Paris'i görebiliyoruz. Oğuzcum hiç Paris'e gittin mi?
Yo.
Ben gittim mi?
Evet.
Yo. Yani gittim aslında Roblox'ta şu anda. <laughs>
Abi dur resmini çiziyorum.
Çiz abi. Şöyle Paris'teyken resmimi çiz benim.
Böyle sanat sanat içindir benim anlayışım, ondan çizmiyorum.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şu anda Paris'teyiz ve dediğim gibi Paris'i bir sokağından görüyoruz. Bakayım başka sokağa gidebiliyor muyuz? Şuradaki sokağa gidebilecek miyiz?
Abi burada bizi kesmesinler oğlum, bilmediğimiz yerde takılıyoruz.
Aa, buradan daha gitmeye izin vermiyor. Çok güzel olmuş ama ya gerçekten. Bakar mısınız abi?
Abi, abi gel de şurada bir şey yiyek ya.
Heh.
O le'li lö'lü bir şeyler yiyek.
<laughs> Le Château yiyelim mi? Le Château.
Benim ayaklar niye kalkıkken seninkiler inik lan?
Aa, sen oturmayı bilmiyorsun oğlum. <laughs> Öyle oturulur mu? Oğlum benim ellerim de inik, farkında mısın?
Abi ben R15'i seçmemişim.
Evet sen R6'dan girmişsin o yüzden. <laughs>
R6'dan girince böyle kollarıma bak. Falan.
Yürüyüşüne baksana, kalas gibi yürüyorsun. <laughs>
Olabilir.
Evet bu da arkadaşlar Galata Köprüsü falan diyor. <laughs> Ay çok güzel ama gerçekten harika olmuş ya. Şuna bakar mısınız? Gerçekten mükemmel görünüyor. Şu anda gerçekten ne kadar çok gerçekten dediğimi fark ettim ve gerçekten arkadaşlar şunu yapacağım. Ben de bunun İstanbul'usunu yapmazsam tamam mı olsun? İstanbul'usunu yapıp sunacağım.
Bekliyoruz abicim.
İstanbul'a gelmek isteyen veya görmek isteyenleri bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Fransa'nın Paris şehrindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel görünüyor. Harika yani.
Vallahi süper olmuş ya. Hayatımda ilk defa Paris'e geliyorum.
Aynen ben de. Aman Allah'ım, bu nasıl gerçekçi bir orman ya. Kendimi gerçekten bir ormanda gibi zannediyorum. Oğuz, görüyor musun?
Kaan abi yemin ediyorum sana ormanda sanki yürüyüşe çıkmışız ha.
Evet, peki yürüyebiliyor muyuz bakalım arkadaşlar, nereye kadar yürümemize izin veriyor? Aa, bayağı bayağı ormanda gezebiliyoruz.
Çok güzel.
Oğuz, şurada bir yer var, gel gidelim lan.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir karakterin gözüne girsene. Bildiğin gerçekten ormanda gidiyormuşsun gibi ya.
Evet. Evet. Arkadaşlar, burası bayağı da büyük bir orman galiba. Bu neymiş böyle ya? Ay, giremiyoruz içine aralıklardan.
Burayı uzaylılar keşfetmiş galiba.
Abi çok güzel değil mi? Çok gerçekçi değil mi?
Ben bak. Aa, ağaca tırmanıyor.
Oğlum bir aşağı düşeceksin. Bak şurada bir yer var, oraya bakmaya gidelim, gel bir.
Ya bir de gölet yapaydı keşke. Aa, gölet mi lan o?
İşte ben de ona bakmaya gidiyorum şu an, eğer gidebilirsem. Arkadaşlar güneş ışığı resmen arttı. Bakalım ne kadar gitmemize izin verecek. Sanırım şu yoldan itibaren gidemeyeceğiz diye düşünüyorum. Evet, buradan itibaren gitmemize izin vermiyor ama çok güzel görünüyor gerçekten. Orman olayı harika olmuş değil mi Oğuz?
Abi şöyle arkanı doğru dönsene. Beni köyümün yağmurlarında yıkayın.
<laughs>
Çok sihirli lan. Harbiden çok hoşuma gitti. Ana.
Evet arkadaşlar, şu anda da arkamızda bir telgraf evi var. Bu telgraf evinden mesaj gönderilebiliyordu yıllar yıllar öncelerde. Ve bir tren istasyonunun yanına kurulmuş arkadaşlar. Hadi şöyle telgraf evinin içine girelim Oğuz.
Aa, kapı da açılmadı.
Açıldı işte oğlum.
Nasıl açıldı?
İçerideyiz. Ha.
İçinden geçiyor.
O zaman biz zaten hayaletiz oğlum işte, anlasana, zaten buraya gelebildiğimize göre hayaletiz biz.
Ya büyük ihtimalle. Evet abi burada.
Bak bunlar herhalde telgraf mı?
Ay bakayım. Yok oğlum bu istasyon şeysi lan.
Bunlar mı? Aa doğru. Lan biri geliyor. İşte bu kim lan?
Ne geliyorsun lan dükkana?
Ne yapıyorsun oğlum?
Mutlu baksanız.
Telgraf mı yazdıracaksın?
Kaan abi bir şey söyleyeceğim. Tam böyle kısa film çekilen yerler olur ya, öyle değil mi lan?
<laughs> Evet, gerçekten öyle. Çok güzel görünüyor arkadaşlar dışarıdan da. Gerçekten mükemmel görünüyor ya.
Süper.
Burada Minecraft şeyi bile çekilir be. Baksana yürüyorum böyle tren istasyonlarında asi gençler gibi rock müzik.
Oğuz harbiden çok güzel oluyor. Bir gel bakayım geri. Gel mesela şimdi şu tren istasyonuna tekrar yürüsene uzağa doğru. Yürü yürü. Heh. Yürü abileri doğru. Yürü.
Abi bu kadar. Bu kadar.
Hayır, hayır, diğer tarafa şimdi.
Heh.
Yürü yürü yürü. Allah'ım, güneşe giden çocuk arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu da benden Robux istiyor. Oğlum git lan. Yok Robux Robux. Dilenci misin?
Abi Robux var mı?
Abi Robux.
Abi burada
<laughs> Gelmiş burada Vahşi Batı'nın kasabasında bir yerde bizden Robux istiyor ya, Allah'ım yarabbim. Geldik son gerçekçi oyunumuza arkadaşlar. Oğuz şu anda bir resme bakıyor. Gerçi bu kadar yakından bakarak anlayamazsın kardeşim. Ne yapıyorsun o kadar yakından bakıp?
Bana bu kadar yakından bakıyorum ve piksellenme o kadar az ki.
Bakayım. Oha, harbiden gerçekten daha kötü olması lazımken çok daha iyi görünüyor. Arkadaşlar yatak çok harika görünüyor. Oda harika görünüyor. Hani böyle bir yerde insanın yaşayası gelir yani. Şu kapılar açılıyor mu? Açılmıyor. Keşke açılsaydı, çok güzel olurdu. Burada büyük ihtimal bir tuvalet olurdu arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, sanki şehir ayaklarımın altında. Gerçekten çok güzel olmuş.
A!
Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim, şok olacaksın. Buraya gel.
Ha?
Kendi karakterine bak.
Tamam.
Kamerayla. Scroll'u geri çek.
Ah. Ah. Ah.
Oğlum bir topun içinde yaşıyormuşuz.
Harbiden. Bir şey diyeceğim. Alt katı da mı var normalde? Alt katta niye ters olsan her şeye baksana.
Evet, bir şeyler. Oğlum burada bir gariplik var lan.
<laughs> Alt katta her şey ters arkadaşlar. Oğuz oyunun şu anda içeriğini gördü. Arkadaşlar oyunun resmen bug'unu da çözdük ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten grafikler harika yani, şu yerin parkelerine bakın abi. Parlıyor ya adeta. Şu resimlerin gerçekçiliğine bakın ya. Süper. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Görmüş olduğunuz gibi bugün en harika, en süper grafikli oyunları, Roblox oyunları sizlere göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de yorumlarda en sevdiğiniz, grafikleri en harika olanı lütfen seçin ve yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Lütfen like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.